Bireysel hesapların e, güvenliği çok önemli bir konu. Çünkü burada özel mesajlaşmalarınızdan tutun, belki de kimsenin görmesini istemeyeceğiniz gizli albümlerinize kadar pek çok e, özel bilgileriniz var. E, ve bu bilgiler ya da şifreniz eğer başkasının eline geçerse, hele ki bu işi yapan bir profesyonelseniz ve sizin account'unuzun bağlı olduğu e, müşteri sayfalarınız varsa o zaman bir faciaya sebep e, olabilir. Bu yüzden e, artık aktivasyon kodları var, doğrulama kodları var. Bunları mailinize mutlaka yönlendirin ve e, telefon numaranızı sosyal ağlara doğru bir biçimde verin ki e, şifrenizi kaybettiğinizde bir an önce kendi sadece sahip olduğunuz özel bilgilerle şifrenizi tekrar geri alabilirsiniz. Ve e, mümkün olduğunca bir iki üç dört üç beş altı gibi şifreler e, tercih etmemeye çalışın. Doğum tarihinizi ya da tuttuğunuz takımı e, şifre olarak kullanmayın. Ve yine benim size tavsiyem iki ayda bir şifrenizi güncelleyin.